Herkese merhaba. Çemberin düzlemde ayırdığı bölgeler ve daire kavramı e, videomuza hoş geldiniz. Şimdi sayfa düzlemi üzerinde konuşacağız. Bu düzlemi belirtmek üzere ben bir tane dikdörtgen çizeyim. Bu düzlem üzerinde bir tane çemberimiz olsun. Çemberimiz olsun. Bu bölgeleri güzel renklere boyayalım ki belli olsun ayırdığımız bölgeler. Bir tanesi sarı bölge, diğeri de yeşil bölge olsun, çemberin içini gösteren. Şimdi ne oldu biliyor musunuz? Ben buraya bir çember çizdim ve çember ve çember ne yaptı? Düzlemi üç bölgeye ayırdı. Düzlemi üç bölgeye ayırdı. Diyeceksiniz ki biz burada bölgeye ayırdı. Neler görüyoruz? bir. Çemberin dışı belli. Sarıya boyadım burayı değil mi? Sarı bölge. Çemberin dışı. Sarı bölge. Dış bölge. Peki iki. Çemberin içi. Yeşile boyadın orayı değil mi? Yeşil bölge. Peki başka ne yaptın Miraç Hoca? Ne yaptın biliyor musun? Ben bir nokta seçiyorum. Mesela bir A noktası çemberin dışında. Peki B noktası nerede? Çemberin içinde. Bunu anladık. Peki C noktası nerede? Çemberin üzerinde. Ne içinde ne dışında, çemberin üzerinde. Bir de çemberin üzeri olmak üzere, çemberin kendisi diyelim olmak üzere düzlemi üç parçaya ayırdım çemberle birlikte. Biz burada biz burada arkadaşlar kullandığımız e, hangi bölgelerimiz var? Bir, bir sarı bölgemiz var. E, bir yeşil bölgemiz var. Ve burada noktalar var. Noktaların sayısını arttıralım isterseniz. Mesela bir K noktası olsun burada. İçeride bir başka L noktası olsun. Ee, her şeyden önce bir merkezimizi de belli edelim bu arada. Merkezimizi de belli edelim. O merkezli bir çember olsun bu. Hatta yarıçapını da çizelim. Tam üzerine başka bir nokta seçelim. Bu da mesela G noktası olsun. Evet. O G de benim neyim oldu? Yarıçapım. R ile göstereyim bunu. Şimdi güzel insanlar, sarı bölgedeki noktaları yazalım. Sarı bölgede noktalarım A noktam var sarı bölgede. Başka bir de K noktam var sarı bölgede. Peki yeşil bölgedeki noktalarım neler? Yeşil bölgedeki noktalar O noktası var, L var ve B noktası var. Bir de çemberin üzerinde olan noktalar var. Çemberin üzerinde olan noktalar var. Onlar hangileri? Mesela G çemberin üzerinde, başka C çemberin üzerinde. Evet. Merkezle, çemberin merkeziyle, çemberin merkeziyle Birleştirildiğinde A noktası bir e, ne meydana gelir? Bir A O doğru parçası meydana gelir. A O doğru parçası meydana gelir. İşte bu A O doğru parçasının uzunluğuna biz ne deriz? Nasıl gösteririz? Bu paralel çizgilerle. A O doğru parçasının uzunluğu, yani A noktası çemberin dış bölgesinde olan bir nokta. Onunla merkezin oluşturduğu o doğru parçasının uzunluğu tabii ki neden büyüktür? Yarıçaptan büyüktür. Yarıçapı da biz O G ile gösterelim. Niye? Çünkü O G burada yarıçap bakın. Çemberin üzerindeki bir noktayı ben merkezle birleştirdim. Bu benim yarıçapım. Çemberin dışındaki başka bir nokta K eğer O ile birleştirilirse o yaratılan doğru parçasının uzunluğu büyüktür. Neden? Yine yarıçaptan. Peki çemberin iç bölgesinde, çemberin iç bölgesinde olan L noktası, L noktası eğer yani yeşil bölgede olan L noktası O ile birleşirse bir doğru parçası oluşur. Onun uzunluğu da küçüktür yarıçaptan. Onun uzunluğu da küçüktür yarıçaptan. Aynı şekilde yeşil bölgede olan B noktasıyla O birleşirse, B noktasıyla O birleşirse oluşacak e, doğru parçasının uzunluğu yine yarıçaptan, yani O G'den nedir? Küçüktür. Peki çemberin üzerinde bir nokta olan C noktası birleşirse e, merkezle, merkezle işte o nokta, yani O C noktası nedir arkadaşlar? O C doğru parçasının uzunluğu eşittir O G'ye, çünkü bunların ikisi de yarıçaptır arkadaşlar. Çünkü bunların ikisi de yarıçaptır. Peki daire nedir? Peki daire nedir? Daire bir çemberin, daire bir çemberin, bir çember çizelim. İç bölgesiyle birlikte, çemberin iç bölgesiyle birlikte arkadaşlar, kendisinin birleşimidir. İç bölgesini başka bir renkte gösterdim. Yeşil iç bölgesi ve e, ve çemberin uzunluğu da ne renk? E, pembe bir renk. Ben o zaman diyorum ki arkadaşlar, daire ne demek biliyor musunuz? Daire ne demek biliyor musunuz? Daire ne demek biliyor musunuz? İki bölümden oluşur. Bir, çember artı iç bölge. Daire budur. Buna klasik örnekler ne verilebilir? Mesela işte bir su bardağı var. Bir su bardağı var. Bu su, bar su bardağını siz, altı ıslak bir su bardağı olsun, bir zemine koysanız Islatır değil mi? Şurası şöyle ıslanır. Zemin ıslanır. İşte zeminde yukarıdan baktığımızda biz tam böyle bir iz görürüz. İç bölgesiyle birlikte böyle bir ıslaklık görürüz, iz görürüz. İşte buna biz daire deriz. Ama bardağımızın, bardağımızın o üst kısmı var ya, o üst kısmı, şurası, bu bir çemberdir. Bu bir çemberdir. Ama burası bir dairedir.